Dur bu değil. Oh. Evet arkadaşlar. O madenden kurtulabileceğiz mi? Karşımızda iki tane zombi, iki tane iskelet var. Sağlığımız tam, kazmamız yok. Odunumuz da yok. Mecbur köprü yapıp çıkacağız. Hadi bismillah. Oyuna devam et diyelim. Ters dönmüşüm. Ana Enderman. Enderman. Bak rahatsız olmadı. Kimseye bir zararım yok. Sabah olsun gideceğim. İyi de ben balyasıyla oraya geçebilir miyim ki? Biz de bir eşyalarımıza bakalım. Yani bir tek saman balyası var. Elimizde çalışma masası olsaydı birkaç tane daha yapardık da. Yapamıyoruz. Neyse. Şimdi bunu yapabilir miyim ya? Yarım saat madenden çıkamadık abi. İskeletler yüzünden. Çıkayım da izli bir nasıl keseceğim. Bloğumuz varmış. Gerçi bloğumuz var da. Şöyle saman balyasını koyayım da.
İl geçemez ki. Vuramazsın ki beni. Götümü yırtsan da vuramazsın. Vuramazsın. Canım full değil mi? Ben size yapacağı biliyorum. Yarım kalp kaldı hadi. Evet. Verimlilik dört falan basılı işte. Anasını satayım. Aha. Sabah gidip intikam alayım. Yağmur dindi mi? Niye dinmiyor lan yağmur? Dindi dindi. Şimdi gidip intikamımızı alacağız. Zombi kardeş. Lan full altın zırhlı zombi üstüme geliyor. Geberin. Geberin geberin. Neyse şimdilik bütün eşyalarımız falan orada. Elmas, kılıç falan filan. Onlara ihtiyacım var benim bayağı. Buradan mı girdiydik? Nereden girdik biz mağaraya? Şu eksi, eksiklikten mi girdiydik? Yanlış mağaraya girmek. Doğru. Doğru mağara tamam. Eksikliklerin beni ev, ebem namına yolladığı yer.
Hı. Daha doğrusu boğulmuşun yolladığı yer. Şimdi şöyle çıktık. Yüzeye çıktık. Yüzeye çıktık. Boğulmuş. Sen anca anayın amına vurabilirsin. Lan demir kılıcı almış. Kılıcı almış ha. Bayağı tehlikeli. Şimdi yukarı çıkalım bakalım. Ne? Ne? Benim kılıcımı almış, boğulmuş. Beni öldürüyor. Aman. Ulan ya. Neyse ya. Kılıcımız falan gitti ama sıfırdan tekrardan başlayacağız. Sözde bölüm maden falan kazacaktım da maden kazamadık, maden bizi kazdı. Neyse. Şuradan birkaç tahta koparak da şey yapacağım. Kılıç mılıç yapacağım. Kılıç mılıç yapacağım anasını sevmek için. Boğulmuşun anasını sevmek için. Kafirim anasını satayım. Kafirim. Boğulmuş buraya çekemeyiz ki ya. Çekseydik golem öldürürdü de. Neyse şöyle. Şöyle hemen çevirelim. Şöyle çalışma masası yok mu? Allah bilir, ben kendim yaparım. Nerede kalacağım? Şuraya bir in yapayım ben en iyisi. Keşke bir eğer çıksa da. Madenden bir yerden eğer çıksa. Atı evcilleştirirdik. Evcilleştirirdik atı. Al sana şey. Al sana yemek. Şaka şaka. Ne oldu lan? Ne oldu, pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakışıyor ama sana mor renk çok. Gel. Senin yerinde doldurmadı mı? Ne oldu, pek bir keyfin yok. Dediğin gibi olmadı mı? Yakışıyor ama sana mor renk çok. Gelen gidenin yerinde doldurmadı mı? Ne oldu, pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakışıyor ama sana mor renk çok. What do do do? What do do do? Şimdi çok kasıyor ha oyun. Ha, oyun fena kasıyor. Şimdi gaza kalacak. Şu eşyalarımı alayım, bir daha madene tövbeyim ben. Taş balta Anasını seveceğim onu. Dört hasarı. Kır bunu. Tamam. Hadi. Hadi boğulmuş kardeş. Şimdi gel. Şimdi gel boğulmuş kardeş. Şimdi gel boğulmuş kardeş. Demir kılıcı almak nasıl? Heh. Üçün birini gördük mü gördük. Üçün birini gördük. Neyse. Üçün birini gördük işte. Şimdi gel boğulmuş kardeş. Şimdi gel. Teke tek gel bakayım. Taş baltayla ananı ananı sikeyim. Lan boğulmuş kardeş. Şimdi gel lan. Öyle çapayla elinde çapa varken arkadan pusmayı biliyorsun. Gel lan boğulmuş kardeş. Şimdi senin canını okuyacağım ulan. Adana'da mevzuya giderken. Layları Longert. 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 Bak su merdiven gibidir. Longert. Buldum. Vay. Yanımız tam zaten doldurur. Garting. Taş balta. Alınmıyor gönül. Başucum yanıyor. Dur, ucunu kazayım. Boğulmuş orada mı? Yok, orada örümcek var. İlk önce bir örümceğe örümceğe vuramıyoruz ki. Şöyle bir blok aşağı inelim. Önce bir şunu keselim. Kardeş olacak kadar. İp çıkmadı. Aha. Bizim boğulmuş orada. Gel şimdi gel, sıkıştın ya. Şimdi gel. Orada. Hadi vur vur vur. Hadi vur. Hadi boğulmuş kardeş. Ne oldu peki? Keyfin yok. Kuş. Kuş.
Hadi bakayım. Böyle intikam alırlar. Böyle sikerler işte. Böyle sikerler. Arkadan pusarsam böyle sikerler işte. Şimdi şöyle Lingard diye alıyorum onları. Tamam. E biz burada sıkıştık lan. Keşke taş kazma olsaydı. Neyse çalışma masamız var, yaparız. Yapar çalışma masamız. Bunu da almam. Ama yine de yaparım. İlk defa demire geçiyorum. Bira bismillah. İnşallah demire geçeceğim. Biraz da meşale yapak. Görmüyoruz kör kör. Lan tek bir tane taş var da. Neyse şuradan kazarız bir şey yok. Lan kazarız iki tane. Lan su geldi. Su geldi lan, kafa boşluğu. Ulan bu yoluna gidiyorduk ha az kalsın. Bize şimdi bunu al. Bunu yap. Buraya gir. Taş kazma. Bunu yap. Bunları kaz. Lan gene bir su aktı. Evet. Kaç. İki tane daha mı var? Bir tane mi? Bir taneymiş. Anasını satayım. Gidiyoruz aşağı. Gidiyoruz aşağı. Lingarding. Şöyle Lingarding bıraktım. Şimdi buradan çıkmalık. Çıkmalık odun. Bir güzel çıkmalık odun. Hadi hadi çık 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 çık. Hadi lan. Hadi lan. Bastım. Şimdi kazmam var. Sıkıntı yok. Geçen kazmam yoktu. Yoktu. Biraz da bloğumuz yoktu ha. Şimdi de siki tuttuk. Ben asla siki tutmam. Ben asla, ben asla siki tutmam. Onlar benim sikimi tutsunlar. Leh. Şimdi kalan galasları buraya koyduk. Tamam, suyun başına çıktık. Geri eşyalarımızı aldı, çıkıyoruz.
Çık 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 yukarıya çık. Oh çok şükür ya Rabbim. Tüm eşyalarımızı alıp buradan çıkıyoruz hadi. Hadi çok şükür ya Rabbim. Lan niye çıkamıyoruz ki biz buradan? Şuna bak. Akşam mı oluyor? Akşam mı oluyor, bana mı öyle geliyor? Akşam oluyor. Örümceği yakalamadan çıkalım. Hadi lan. Çık lan. Vallahi şerefsizim. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Al bir de buradan yak. Al bir de buradan yak. Niye oradan yakayım? Ve iş biter. Bakalım kaç dakika olmuş bre. Moto tutu. What tutu. Şimdi bir tane yatak bulup yatalım. Haritacının evinde yatak yok. Şu evde yatak var. Lan zombi var onun kapısında da. What tutu? What? Şu evde yatak var demircide. Demircide de yatak yok. Ne yaprak yiyeceğiz biz? Yukarıdaki eve çıkacağız. Hmm. Zombi kardeş. Vefa abi beni ketenpereye getirdin. Vefa abi beni ketenpereye getirdin. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Bugün madenden bütün eşyalarımızı aldık. Boğulmuş kardeşi de intikam aldık. Boğulmuş kardeşten de. Boğulmuştan da intikam aldık. Öteki bölümü inşallah evimize yapacağız. Haydi görüşürüz arkadaşlar.